Sesli Köşe. 19 Şubat 2021 Cumhuriyet Gazetesi Zafer Arapkirli. Arkanı dön ve çık. Başarı ve başarısızlık üzerine tarih boyunca belki yüz binlerce özlü söz edilmiştir. Her dilde kim bilir ne güzel karşılıkları vardır. Benim de başarısızlığa dair en sevdiğim sözlerden biri şöyledir: Başarısızlıktan ders almamak en büyük başarısızlıktır. Kime ait olduğunu hatırlayamadığım bu söz aslında despot zihniyeti, her şeyi ben bilirim ve asla hata yapmam diyen zihniyeti en iyi açıklayan sözlerden biridir. Bu ekolün temsilcisi insanların başlıca özellikleri şöyledir. Her türlü önemli fikri ben üretirim. Her türlü önemli fikri ben uygularım. Ben asla hata yapmam. Bana hatalısın diyebilecek insan anasından doğmamıştır. Hatalısın deme cüretini gösterecek olanı da anasından doğduğuna pişman ederim. Bu gereksiz büyük ego sahiplerine hatasını göstermeye çalışmak her defasında ağır bir suç sayılabileceği gibi kendi kendilerini şişirilmiş ve sanal egosantrik dünyalarında başarısızlıklarını adeta bir sanal değer birimi gibi büyük başarılara ve zaferlere tahvil ederek yollarına devam ederler. En küçük başarıyı kendim, şahsım ve ben üçlüsü gerçekleştirmiştir. Ama en ağır yenilgi ve başarısızlıklardan ya çevreleri ya da muhalifleri ve muarızları sorumludur. Bu da asla öğrenmemeyi ve asla ders almamayı beraberinde getirir. Sıradan bir bireyseniz, yani kendi halinde, kendi dünyasında ve kendi işiyle gücüyle meşgul bir faniyseniz, başarısızlıklarınız sadece kendinize ve belki de küçük yakın çeperinize zarar verebilir. Belki de vermez. Çünkü neticede çok büyük boyutlu zararlardan söz etmiyoruz. Minik maddi ya da manevi zararlar ve hayal kırıklıklarından söz edebiliriz. Ancak eğer birden fazla insanı ya da bir kurum ya da geniş bir topluluğu, hatta bir ülkeyi yöneten biriyseniz, orada artık kişisel değil, devasa boyutta kitlesel, kurumsal ve tabii milli zararlar söz konusudur. Üstelik de bu zarar her defasında finansal ve ekonomik zararlar olmayabilir. Hatta belki ülke yönetiminden söz ediyorsak toprak kayıpları bile olabilir. Bunlar da tarihsel bağlam içinde bakıldığında artısıyla eksisiyle belki tartışılabilir ve kabul edilebilir şeylerdir. Başarısızlık sonucu yitirilen şeylerin değeri göreceli değerlendirmelere tabi tutulur. Paraydı, imtiyazdı, topraktı. Bunlar baktığınız yere göre farklı değerlendirilebilecek kayıplardır. Bugün gider, yarın gelir. Bugün yitirilir, yarın kazanılır. Mesela tarihin en büyük imparatorluklarından birini kuranların torunları, tarihi bir yıkımın enkazından ve küllerinden daha mütevazı bir boyutta yepyeni ama çelik gibi bir yeni ülke inşa edip, yedi düveli şaşırtıp en az ecdadı kadar saygın ve parmak ısırtacak bir devlet kurabilirler.
Cumhuriyetimizi ve bekamızı borçlu olduğumuz yüce önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bunu başarmıştır mesela. Ama başarısızlıkların en kötüsü ve tartışmayı hak edeni kuşkusuz insan hayatının yitirildiği durumlardır. İşte orası zurnanın ciyak ciyak bağırdığı ve kulakları sağır edeceği yerdir. Orada duracaksınız. Eğer sizin o vazgeçilmez, tartışılmaz, eleştirilmez, eleştirilmesi ima bile edilemez nitelikteki kararlarınız sonucunda canlar yitirdiysek, üstelik bunu kim bilir kaçıncı kez tekrarlıyorsanız orada adama dur bakalım derler. Kim der? Herkes. Sadece canı yitenlerin birinci derece yakınları değil, herkes. Bugüne kadar hayatlarını sizin yanlış kararlarınız nedeniyle yitirmiş ve bundan sonra yitirmesi muhtemel herkes. Sadece muharebe alanlarını değil, aldığınız finansal kararlar sonucunda yaşamı kararanlar da dahil bu söylediğime. Yani bütün toplum. O yüzden bir haftaya aşkın bir süredir bir yandan yas tutup bir yandan da tartıştığımız Gara operasyonu bu yazdıklarımın tipik bir örneğidir. Dediğim dedik, çaldığım düdük düzeninin sonucu olan bu vahim başarısızlık, hesap verilmesi gereken, faturası ödenmesi gereken ve yeter artık, istenmiyorsun artık, arkanı dön ve çık çıkışını hak eden bir tarihi başarısızlıktır. Bir de üstüne üstlük bu başarısızlığın altında imzası olan kişi, kurum ve odaklar kendilerine bu başarısızlığı hatırlatanlara dönüp de tam tersine faturayı onlara kesmeye çalışıyorlarsa, bir de eleştirenlere hakaret üstüne hakaret yağdırıyorlarsa iyice ve daha yüksek sesle yeter artık denmeyi hak etmektedirler. En büyük başarısızlık başaramamak değil, ders almasını bilmemektedir. Ve bu son olayda ileri dönükte ders alma umudu olmayan insanlardan ve özelde tek bir insandan söz ediyoruz. Yeter artık. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.